السلام عليكم ورحمة Allah. أشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज हमने अभी सूरज ग्रहण पर नमाज कुसूफ पढ़ी है।
Biz demin güneş tutulma üzerine kusuf namazını kıldık.
Europe में अक्सर ममालिक
Avrupa'da birçok ülkede, Amerika'da, bazı yerlerde, Kanada'da bazı yerlerde, Afrika'nın bazı ülkelerinde, Moritanya vesaire gibi, Morocco vesaire ülkelerinde
में बशमूल इन सब जगहों पर लगा।
burada
इसी तरह रूस के ममालिक में
güneş tutulma oldu. Rus'un, Rusya'nın bazı bölgelerinde böyle oldu.
सूरज ग्रहण पर
Güneş tutulunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o, o namazı ay ve güneş tutulunca iki nafile kılardı.
हाँ हज़रत सुन्नत थी सूरज ग्रहण पर के नमाज़ पढ़ी का दो नफल अदा। ख़ास तौर पर हाँ
Özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün istiğfar etmeyi, sadaka vermeyi çok önerdi.
इस दिन और सदका
Bu konuda hadislerde bazı rivayetler mevcuttur.
इस बारे में हज़रत कि जब सूरज लगा हाँ
Yani ay güneş tutulunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi evinden dışarıya çıktı hızlı bir şekilde ve şöyle dedi: İnsanları toplayın dedi.
घर से और फरमाया कि लोगों को नमाज बाजमात
E, ve cemaatle namaz kılacağız, iki navafil kılacağız.
ऐलान का नहीं
Ezan demedi, ezan deni, ezan okunmaz.
फरमाया कि ऐलान करो,
O ilan edildi e, toplanın diye.
चुनांचे लोग जमा और
Nitekim insanlar bir araya geldi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun namaz kıldırdı. Eski, bunun iki rekatı vardı.
दो
E, bu konuda
इस बारे में हज़रत
Hazreti Ayşe radıyallahu teala şöyle diyor.
इसी तरह हज़रत
Hazreti Abdullah bin Abbas'ın da rivayeti vardır.
तो मैं
Ben özet olarak bunları sunacağım. Hazreti Ayşe şöyle diyor.
पूरी पेश कर देता हूँ। कहती हैं कि नबी करीम वसल्लम की ज़िंदगी में
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında güneş tutulması oldu.
ख्याल है कि मक्के में भी आपने नमाज़ पढ़ाई, लेकिन मक्के में
Ve bazı, bazı insanlar zannediyorlar ki Mekke'de de böyle bir namaz kılınmıştı ama bu aslında mümkün değildir.
नहीं है, मदीने में
Çünkü orada bir araya gelmeleri kolay değildi, mümkün değildi. Ee, kısaca Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında güneş tutuldu, o camiye gitti.
आप आप मस्जिद में गए, लोग आपके पीछे साफ
İnsanlar onun arkasında saf yaptılar.
आपने Allah अकबर कहा और
Resulullah Allahu Ekber diye namaz başladı. Uzun kıraat yaptı.
तकबीर कही, लंबा लंबा लंबा
Sonra uzun ruku yaptı. Sonra
और सजदा भी किया
Samiallahu aleyhi kalkıp tekrar uzun kıraat yaptı.
कि जो से कम
Ama bu kıraat öncekiden daha azdı.
Allah
Tekrar ruku'a gitti Allahu Ekber diyerek.
लंबा रुकू किया, पहले रुकू से
O rukuda uzun durdu. Ama önceki rukudan daha az idi. Sonra Samiallahu limen hamd dedi.
रब्बना वलकल हम्द सजदा किया।
Rabbana ve lakal hamd deyip secdeye gitti. E, ikinci rekatta da aynen böyle e, kıldı.
दूसरी रकअत इस तरह आपने दो रकअतों में चार रुकू
E, onu da yani böylece iki rekatta dört ruku ve dört secde oldu.
और सूरज डूबने से फ़ारिग होने से पहले पहले
E, e, ve ve namaz bit, bittiğinde e, güneş tutulması yok olmuştu.
ख़त्म हो गया। फिर आप और Allah ताला की
E, sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalktı.
तारीफ़ की।
Allah hamd etti ve Allah, ay ve güneş Allah'ın nişanelerinden nişanelerdir.
चाँद सूरज से दो निशान किसी की मौत की वजह से
E, hiç kimse ölümünden dolayı onlar tutulmaz ve ne de bir kimse hayatından dolayı onlara e, bir şey olur, bu, bu onlar tutulur.
और ना किसी की ये गिरने लगे। सूरज
İşte ay ve güneş tutulduğu zaman böyle gördüğünüz zaman
हुआ देखो तो नमाज
o zaman namaza, namaz için muztarip olun.
यानी
Yani hemen namazı kılın, nafile kılın.
हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास की
Hazreti Abdullah bin Abbas radıyallahu anh şöyle diyor.
कहते हैं वो लंबी रवायत
Uzun uzun rivayettir, ben kısa bir şey söyleyeceğim.
कि आप
Peygamber Efendimiz sana şöyle buyurdu. Ay ve güneş Allah'ın nişanelerinden, ayetlerinden değil ve onlar ay ve birinin ölümünden dolayı tutulmaz.
किसी की मौत ये तो वही बात है, तो Allah ताला को याद।
İşte bunu, bunu gördüğünüz zaman siz Allah'a
लोगों ने कहा यार इस दौरान में जब आप नमाज पढ़ा रहे थे तो लोगों ने
anın. Resulullah, insanlar dediler ki ey Allah'ın Resulü, namaz içerisinde seni biraz e, namaz için
सल्लल्लाहु हरकत उन्होंने सवाल किया, या रसूलुल्लाह, हमने आपको देखा कि आपने अपनी जगह खड़े खड़े चीज़ पकड़ी
Siz, siz o yerinde durarak bir şey aldınız, sanki elinizi o, o, elini onu ileride biraz geri geri döndünüz.
देखा कि आप पीछे हट फरमाया कि मैंने नज़ारा देखा था और
O neydi? Dedi Resulullah dedi ki ben o zaman aslında cennetten bir, bir manzara gördüm ve oradan bir meyve almak istedim.
मैंने देखा दुनिया कायम रहती और फिर मुझे
Sonra bana cehennemi gördüm.
नज़ारा, भयानक नज़ारा नहीं देखा जैसे।
Ben bundan kötü bir nizara, manzarayı görmedim ve bunu görünce ben geri geri döndüm aniden.
तो ये की ताईद
İşte bu rivayetler vardır. Bunu destekleyen başka rivayetler de var.
बहुत
Başka birçok rivayet var. İşte namazdan sonra e, hutbe vermek de sünnettir.
नमाज खुतबा देना जब भी
İşte bu namaz yani e, bu kusuf namazı kılınca hutbe de verilir.
हाँ
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden böyle demişti?
ने फरमाया इस बारे में
Ben onu da açıklamalarını onu da açıklayayım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle açıklamada bulundu.
ये है कि इसकी वजाहत इसलिए लगा आपके साहिबज़ादे इब्राहिम
Çünkü e, Hazreti İbrahim vefat etmiş o ay ve güneş tutulunca.
तो बाज़
Orada bazı rivayetlerde göre bazı insanlar bu belki onun üzüntüsünden dolayı oldu diye düşündüler.
शायद ये ग्रहण इस वजह
Bunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açıklayarak dedi ki bunun ölümüyle ve hayatıyla ilgisi yok.
से फरमाई मैं इंटरनेट पर देख रहा था, वहाँ भी और बेटे की वफ़ात
Ben bu internete bakıyordum. Orada da böyle bir şeydi ki onun o, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oğlu vefat edince böyle bu, bu ay ve güneş tutuldu.
ये मालूमात और मालूमात होती हैं।
Bu, bu yanlıştır. Öyle bir kim öyle bir şeyler koydu, koyduysa bu, bu, bu doğru değildir.
से मिली हैं
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıkça dedi ki bunu hiç kimsenin ölümüyle ve hayatıyla ilgisi yok. Alakası yok bunun ay ve güneş tutulmasının.
रवायात इस बात की
İşte bütün rivayetler bunu reddetmektedir.
जमात चांद
Cemaat içinde ay ve güneşin tutulmasının önemi var.
हज़रत
Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın özel bazı günlerinde ay ve güneşin tutulmasını Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın alameti olarak söyledi.
चांद सूरज मसीह mehdi
Ve buna uygun olarak bazılarının Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında onun bu iddiasından sonra bin sekiz yüz doksan dört senesinde Doğu tarafta ve bin sekiz yüz doksan beşte de Batı tarafından ay ve güneş tutuldu.
के दावे और हज़रत मसीह इस्लाम ने मजालिस में
Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi kitaplarında ve meclislerinde, konuşmalarında bundan çok bah çok bahsetti.
किताब है
Onun Nurul Hak ismi bir kitap var. Onun ikinci bölümünde o şöyle diyor.
इस्लाम का आप फरमाते हैं कि फिर जान है, इसका तर्जुमा भी साथ कि फिर जान फिर जान यानी जान लो कि खुदा ताला ने मेरे दिल में कि ये खुसूफ खुसूफ Ramzan में हुआ खौफनाक
Biliniz ki, biliniz ki ki Allah-u Teala benim kalbime e, bu kusuf ve husufle ilgili e, şöyle ilham etti, bunu soktu. Dedi ki bu bu korkunç bu korkunç alamettir ve onları korkutmak için, bu uyarmak için, şeytan uyanları uyarmak için bu ortaya çıktı.
चांद सूरज ग्रहण Ramzan में खौफनाक निशान है जो उनके डराने के लिए जो शैतान की पैरवी करते हैं, डराने के लिए लाए हुए हैं जो शैतान की पैरवी करते हैं, जिन्होंने जुल्म और बेअतदाली
O, ki onlar zulüm ve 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 haksızlığın yolunu tuttular.
खुदा ताला इन दोनों निशानों के साथ उनको डराता है,
Şu Allah bundan dolayı Allah-u Teala onları uyarmaktadır bu iki nişaneyle.
ऐसे शख्स को डराता है जिसने हवा का पैरा और सच को छोड़ा और झूठ बोला और खुदा ताला की नाफरमानी की।
E, onlar e, doğru terk ettiler, yalanı uydular ve Allah'a isyan ettiler. İşte Allah-u Teala diyor ki eğer onlar af olunmalarını istiyorlarsa onların günahları affedilecektir ve lütuf, Allah'ın lütfunu göreceklerdir.
बस खुदा ताला फरमाता है अगर वो माफ़ी चाहें तो उनके गुनाह बख्शे जाएंगे और फ़ज़ल और अगर नाफरमानी की तो अज़ाब का वक्त तो आ गया।
Ama eğer onlar eğer onlar isyana devam edeceklerse o zaman bu azap vakti geldi.
इसलिए जो बगैर के झगड़ते हैं और खुदा ताला से नहीं डरते, ऐसे शख्स के लिए तहदीद है और नाफरमानी हो जाए और सरकशी को नहीं छोड़े।
İşte haksız olarak tartışanları ve Allah'tan korkmayanları bu uyardır. İşte bu ve isyan eden kimse ve kibirli olan kimse bu bir tehdittir, bu bir uyarıdır, bir tembihtir.
खुदा से डरो और ज़मीन पर
İşte Allah-u Teala'dan korkun ve yeryüzünde fesat yaratarak dolaşmayın. Ve size ne oldu ki?
और तुम्हें क्या कि तुम डरते नहीं?
Siz, siz korkmuyorsunuz.
डराने के निशान ज़ाहिर हो गए।
Halbuki korkutma alametleri ortaya çıktı.
और सही मुस्लिम और बुखारी से साबित है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोमिनों को समझाने के लिए फरमाया
Sahih Müslim ve Buhari, Buhari'den anlaşıldığı gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminleri e, anlatmak için dedi ki ay ve güneş iki, e, iki nişandır ve bir ölüm ve hayattan dolayı kimsenin hayat ve ölümünden dolayı buna bu ay ve güneş tutulma olursa bunlar tersine bu nişandır, bu özel.
और दो निशान खुदा ताला के निशानों में से और किसी के जीने के लिए इनको ग्रहण नहीं, बल्कि उनको निशान खुदा ताला के आसार बस जब तुम उनको देखो
Onun için siz bunlar gördüğünüzde hemen namaza durun.
जाओ। बस देखो कि क्यों कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूफ से डराया और हदीस में इस बात की तरफ इशारा
İşte bakınız nasıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kusuf ve husuftan, ay ve güneş tutulmasından bizi korkuttu, tembih etti ve hadiste bunun işareti vardır ki bu her iki alamet günahkarları korkutmak için, onları tembih etmek için ve çok ve çok insanlar da günahlar çoğalınca ve pislik artınca bu nişanlar ortaya çıkar.
कि ये दोनों निशान गुनाहगारों से डराने के लिए और उससे और खलकत में बदकारियाँ और पलीद बहुत हो जाएं। और इसी
Bu gayet amacıyla Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ay
ग्रहण के वक्त फरमाया बहुत नेकियां करें, नेक बंदी करें,
bu tutulma olduğu zaman iyiliğe yönel, yönelmemizi istedi ve ihlasla namaz kılmamızı istedi.
और
Oruç tutmak ve Allah'a ağlamak, Allah'a hamd etmek, onu, onu anmak, tezerru, kıyam ve ruku ve secde, secde ve tövbe ve Allah'a yönelme ve istiğfar etme ve huşu'a yönelme, ibtihal etme ve, ve tevazuya bürünme e, ve köle azat etme, e, yetimlere bakmak, Allah in, indinde tezellül etmek e, gibi ameller e, işlemek.
और ज़िक्र और क़याम सजदा और इनकिसार एहसान गुलाम आज़ाद करना, दोष करना, और जनाब बस गोया इन अमाल की जो हाल है
İşte bu amellerin, amellerin e, yapılmasındaki sırrı şudur ki, e, ki ay ve güneş tutulmanın bir afet ve bir musibet zaman yaklaştığında bu olur ve gökyüzünde bir şer sebepleri e, çoğalınca ve bir araya gelince olur ve bunlar sadece Allah-u Teala bilir.
इसी हालत में आफत नाज़िल होने वाली मुसीबत का ज़माना से असबाब जमा हो गए से पोशीदा हैं, सिर्फ उनको खुदा ताला बस
İşte Allah-u Teala'nın o hikmeti e, istiyor ki, e, ki, ki bu tutulmanın sebepleri e, bunlar sebepleri uzaklaştırmış olsun.
हिकमत जो किसी कुसूफ के वक्त लोगों को वो तरीके से जो कि कुसूफ के दूर कर दे, इस वजूहात करने बुराइयाँ दूर हो जाएँ
E, yani e, yani bu bu kötülükler, insanın kötülükleri o, o kötülüklere uzaklaşsın.
और इसकी बदियों इसने अपने नबी के तमाम तरीके सिखा बदियाँ
İşte Allah-u Teala Peygamber vasıtası bize yollar, yollar öğretti, öğretti ve hiç şüphesiz ki tövbe ile bütün kötülükler uzaklaşır, iyilikler kötülükleri uzaklaştırır.
चुनांचे आसमान नेकियाँ करने से दूर और है वो आग
Ve bu ateşin, azap ateşin sönmesine sebep olur.
कोई बंदा और खुदा ताला को
Ve Allah-u Teala iyiliklerle sevindiren insan işte o bu iyi amel onun kötülüklerinin karşısında onu korur.
इसकी बदी का मुहैया हो। खुदा इस आम
İşte Allah-u Teala o amel edeni kötülükten korur. Onun kötülükten, kötülükten neticeden korur.
ताला की सुन्नत
Bu Allah'ın sünnetidir ki o dua neticesinde belayı reddeder.
बला को दुआ और
Ve dua ve bela hiçbir zaman bir araya gelmez.
दुआ बेइज़्न
Ama dua Allah'ın izniyle e, belaya galip gelir.
बला पर गालिब जब ऐसे लोगों से निकलती है
İşte e, ama şart e, Allah'a yönelen dillerinden ve kalplerinden böyle bir e, dua eden, edenin duası bu makamdadır.
वाले दुआ करने वाले
Yani tezerrüde dua edilmesi lazım. İşte bugün özellikle biz duaya yönelmeliyiz, sadakalar vermeliyiz.
हम
Ben bugün ben, ben de sadaka verdim. Cemaatin farklı yerlerde sadakalar verildi.
चाहिए
İşte cemaat fertleri de sadaka da vermeli bugün.
सदक़ात
Kimleri gücü yetiyor sadaka versinler.
सिर्फ तमाशा
Bunu sadece bir bir eğlence olarak efendim biz bir gözlük, siyah bir gözlük bunu bakalım efendim ay ve güneş, güneş tutulması nedir?
आज
Bu bir eğlence değil. Bu, bu çok istiğfar edilmesi lazım bugün.
Allah ताला उसकी
Allah-u Teala ya ondan rahmetini isteyelim. Onun onun indine bir bir e, yönelelim.
इसकी दुआओं इंसान जो ख़ास रमज़ान को हुआ है
Ve bugün bu aynı Ramazan ayında Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği, yani Allah'ın ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem verdiği haberi haberler, haberlere göre Mesih Aleyhisselam'ın zamanında nasıl ve hangi günlerde ay ve güneş tutulması olduysa aynı tarihlerde bugün de Ramazan ayında, bu Ramazan'da da ay ve güneş tutulması oldu.
तो दुनिया को इससे आगाह
İşte İşte bu da dünyada e, Mesih mesajını iletmek için de taba göstermelisin.
इसका कोई दुआ।
E, işte bu hutbenin ne de bir duası vardır ne de e, ikinci hutbesi vardır ve böylece hutbe bitiyor. Cezakumullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.